Başladım. İşte hepinize merhaba, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kaç lan bu? Bu ne? Ender. Ender. Maşallah. Maşallah ya Ender abi. Arkadaşlar Drago açılıyor. Drago açılıyor. Arkadaşlar Drago'yu açınca herkes abone olacak. Arkadaşlar Drago arkadaşlar burada bug oldu. Gizemli'de Rico var. Ben Rico'yu açacağım çünkü Rico daha az olacak. Rico daha az olacak oğlum. Bak ben burada Dynamite'ı açacağım. Burada lan. Burada Piper'ı, bak burada özellikle Crow'u açacağım. Burada Süper Ender. Burada Sam'i açacağım. Burada Mortis açacağım. Burada Nani'yi. Burada Squishy. Burada Amber. Burada Bonnie. Burada Sprout. Burada Meg. Burada Henny. Burada Gray. Burada Chester. Burada Willow. Burada Cordelius. Burada Gale. Burada Dog. Burada Kit. Burada Colt. Colt diyorum lan.
Bitireyim mi Ali?
He?
Bitireyim mi?
Ya bitirme.
Hadi bitireyim Ali.
Colette. Ondan sonra Chuck.
Allah.
Tamam. Oğlum Ash zaten gereksiz karakter oldu. 30 30 otizm. Miko. Exo Alperen bir türlü Miko'yu çıkartamayınca. Şöhret. Şöhret en iyisi. Arkadaşlar bugün Drago'yu çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün söz veriyorum Drago'yu çıkaracağım. Drago'yu çıkarırken de video çekeceğim.
Dur Dernak. O üstündeki pijamayı çıkart. Aa yırtık onu. Aa yırtık.
Evet arkadaşlar bu arada Edgar'la oynuyorum çünkü hiper şarjı var.
Back on the grind.
En hatta bitir hepsi. Ya ama karşıda Leon var ya. Keşke Reagan Brock alsaydım. Diyeceğim de bunların Edgar'ı ne kadar güçlüymüş lan. Tamam Leon öldü. Leon öldü. Hile yapıyor hocam. Hile. Hile Leon'a vuruyorsun. Ya hile yapıyorlar. Halen oğlum ya. Bir karakter lan.
Ay.
İkinci efsane bir karakter istiyoruz.
Ay. O pijamayı çıkart dedim. Ay yırtık.
Bu maçta şike var. Şike mi? Hoppa böyle kaçarlar. Ben Leon'u öldüreceğim.
Emz aferin Emz aferin Emz. Edgar öldürün. Tamam, şimdi Regan, Süper Regan Brock kırmızıda. Süper normal Süper Regan Brock olabilir. Evet. Süper Regan Brock kırmızı. Yes! Hadi bakalım arkadaşlar. Son tur kazanalım. Hiper şarjım olursa benim iyi olacak. Ben şunları boş harcayayım. Şunu şöyle atayım. Edgar, ben buradayım he. Onu. Aha, Brock öldü. Süper Regan Brock öldü. Hop. Ya kaçtı. Ya Frank öldürmesin ya. Emzon öldür. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Arkadaşlar, Droga çıkınca göstereceğim. 18 kademe oldu Edgar'ım. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Tamam. Kaç vereceğim? 75 ne ya? VS Brawl Stars CEO'su. Brawl Stars CEO'su gerçekten güzel oyun. Ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini saymalı bilmem. Ama yakalarsam sizi affetmem. En pro geçinin sanırım Lazali. Gel buraya alayım senin aklını. BC sen git bence. Ben oynarım senin yerine. Hanimiş Mutar Stars. İki ters bir düz olduğum var. İşin gücün boş muhabbet Batu. Bırak bu oyunu, olmayalım kötü. Ben varım artık Kuzey burada. Krallı kralı geri döndü. Ben varım artık Kuzey burada. Krallı kralı geri döndü. Bir velet ben, bir velet sen. Boz ben yükselteceğim. Ha, şimdi de geldim. Oo!
You just wouldn't listen. Splashdown!
Oo! Boz nereye gittin lan? Boz 4 yaparsam nereye gelin oğlum? Boz sen 4 olmuş. Boz sen 5 olmuş.
No one drowns when I'm around.
Boz sen 6 olmuş.
Ready for duty.
Nasıl 5 oldu ya? 6 olmalı. Oğlum bas Griffin gibi. Griff'i geçti anasını. Ben varım artık. Kuzey burada. Ama arkadaşlar, benim alacağım savaşçı maalesef Penny. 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 Çünkü arkadaşlar şu göreve bakın.
Ama arkadaşlar çok geç olacak. 24 düşman yok et Penny. Ya görev değiştir ya. Görev değiştireceğim. Oğlum 24 düşman öldür, ben değiştireceğim ya. Oğlum çok zor o. Ama tekrar binlik verecek arkadaşlar. Bu ya abi. Kabul et. Bari daha zor verme lan. Oğlum daha zor verdi. Daha zor niye veriyorsun? Oğlum ben 11.600 11.600 nasıl hasar verebilirim? Ulan ben ne yapayım? Ben savaşayım. Ben ulan top almayayım, gol de atmayayım. Ben savaşayım. Ben savaşacağım full. Tamam, ben bu şu an hasar gönderdim baya. Tamam, ben keşke 24 düşmanı seçseydim. Ama ben de oldum ki, ben kale oldum.
Let's do this.
Mortis bana saldırsın.
Yattım güzel aldım, yattım vidalarla yattım.
Aferin. At at. İstediğin yere atmış olmaz. Sen bunu pas at. Ha oğlum ya.
Ama yine emanet yani.
Aha. Aha gol fırsatı. Gol fırsatı, alır mıyım o topu?
Takışı 15.
Aldı ya. Ya oğlum ya.
Fiyatı söyledim, 10-15 bin arası dedi.
Gol atıyordu benim Emze. Emz hadi Emz. Hadi Emz hadi Emz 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 Emz. Ronaldo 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 kaptırdı Ronaldo.
Yapıyor ya ondan. İstiyorsan fiyat alayım.
Ya ben alacağım. Alırım ben o topu.
Kuruşu mu 15 bin?
Alırım ben o topu.
Klimayla beraber mi?
Klimayla beraber.
Başlayacağım ama.
Saçmalama.
Kanka kanka acilen acilen tut 2 dakika. Acilen tut 2 dakika.
Ama şey
Şöyle. Olmaz.
bana yani ben bizim evin için sordum.
Olmaz.
Hiç parası almadığı halde de takışta 20 falan.
Kanka o zaman ben şöyle kareyi korutayım. Bu kareyi korur. Böyle kareyi korur bu. Tamam ben şunu hasar vermeye çalışayım. Tamam ben bunu öldürdüm. Kankalar siz devam edin. Ben oyunu hareket ettiremiyorum. Mortis'e de biraz şey yaptım. Bu ne? Tamam ben yükseltmem. Şarjım çek. Öldür öldür. Öldür koltuğu öldür koltuğu öldür. Tamam El Primo var ama ya. El Primo. Hoppa. Öldürdüm. Aa, bedava top, teşekkürler. Bedava verdi. Yanma Mortis. Evet. Devam ediyoruz. Hayır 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 hayır.
Ya oğlum ya, yenildik. Oğlum ben bayağı bir hasar verdim bu maçta arkadaşlar.
Aa, babana söyleyeyim mi alsın.
Yani çok hasar benim vermem lazım. Oğlum bak. Görev bayağı bir oldu ya. Emz varsa ben de varım abi. Emz varsa ben de varım.
Kahve içmedim ben bugün Süleyman. Siz tabii çok içtiniz.
Kur'an çarpsın böyleyim. Ona gırlar şu an midem. Krema alayım, makarnayı veya tavuk, ikisinden birini kremalı ya. Biz zaten tavuğu da kremalı yapabiliriz.
Ya Crow var ama ya.
O zaman makarnayı, babam zaten makarna yemiyor.
Ben varım artık burada. Crow. Ya ama Crow çok iyi ya.
Normal böyle salçalı kremalı yapmazsın.
Ay takımda baz mı var?
Sade kremalı yaparsın.
Ya Crow gol attı ki.
Körili yaparız.
Crow gol attı ki. Ya oğlum ya.
Alırız biz gidip. Gel hatta gidip alalım.
Ha, kaleye geçiyorum valla.
Bir krema alalım, bir de bir paket köri alalım. Evde köri var mı?
Oğlum ben kimseye vuramadım ki.
Köri alalım. Tamam mı Eylül?
Ne söyledin? Sade söyledim.
Ne? Bir krema alalım, bir köri alalım. Köri
Ya kaleyi boş bırakmayın. Ha oğlum.
modumuz yerine gelsin.
Kaç saniye olmuş? Ne arayayım?
Senin derdin kilo mu ne?
Evet derdim kilo.
Bir şey olmaz hani Eylül bu kadar düşürmüyor.
Aynen tekrar oyna varım lan. Üçüncü kez tekrar oyna. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başlamış bak. Bu sefer bizde El Primo'nun Brawl Pass kostümü var. Ama karşıda da El Primo var. Leriller ta yapacağı işi.